Hey dostlar, selamlar. Ben Hakuji. Yine Almanya'dayız. Buranın ismi Externsteine. Türkçe'ye çevirirsek dış kayalıklar anlamına geliyor. Bakalım nasıl bir yermiş. Hep beraber gözlemliyoruz. Kayalıkların hemen arkasında küçük bir göl oluşmuş. Biraz sonra kayalıkları ayrıntılı bir şekilde gezeceğiz. Önce bu küçük gölü göstermek istiyorum sizlere. Hey dostlar, ben Hakuji. Burası gerçekten ilginç bir yermiş. Bizdeki Yedi Uyuyanlar mağarasına benziyor biraz. Burası da Hristiyanlar için kutsal bir bölgeymiş aynı zamanda. Hemen burada kayalıklar üzerine İsa Peygamber'in çarmıhtan indirilişinin kabartmasını yapmışlar. Gördüğünüz gibi dostlar. Yükselmeye devam ediyoruz dostlar. Kayalıkların üzerine merdiven yapmışlar. Ve oradan en tepeye kadar gideceğiz. Oldukça etkileyici. Biraz da insan ürperiyor ister istemez. Ne kadar merdivenler yapılsa da yine de doğal bir ürperti yaşıyor insan. Evet, galiba ulaştık zirveye. Ve yine karşıda bir tane daha var. Biraz sonra onun üzerine de çıkacağız. Burası yaklaşık 38-40 metre yükseklik civarında.
Ja, genau, GSH geht's dahin, genau. Und dann kann ich hier ein. Genau. Perfekt. Ja, super. Und dann haben wir es ja, ne? Arminia kann ja dann.
Evet dostlar, bu kayalıklar kum taşından oluşmuş. Binlerce yıllar sürmüş tabii ki bu oluşma süreci. Evet, Hakuji şimdi de daha yüksek bir kayaya çıkıyor. Tabii ki sizler için. Bakalım bu ikinci kayadan manzaramız nasıl görünecek. Evet, buradan sola doğru bir kapı açıldı. Arkadaşlar tamamen doğal. Şu anda resmen kayaların üzerinde yürüyoruz. Ay. Bu arada biraz nefes nefese kalıyorum. Bu kayalıklar taş kumundan oluşmuş demiştik. Ve burası doğal ve kültürel bir anıt. Evet, buradan harika bir köprü yapmışlar. Görüyorsunuz, iki kayalığın arasına bir köprü kurmuşlar. Evet, şu anda tam boşluktayım. Alo. Ziyaretçileri buraya ufak paralar atmışlar. Tabii büyük paraya atmaya kimse cesaret edemiyor. İnsanların ne kadar cimri olduğu şuradan da anlaşılıyor. Görüyorsunuz. Bakıyorum 1 euro yok. En büyük 20 sent var. Sadece 20 sent. 1 euro göremedim. Görüyorsun işte. İnsanoğlu maalesef ne kadar zengin olsa da cimrilik yapmada üstümüze yok.
Bu ikinci taş, ikinci kayalık biraz daha ilginç.
Ja, so viel Änderung ist
Burası biraz daha bir kutsallığı var. Bir enerjisi daha ilginç. Ve arkamızda bir gözetleme yeri yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Hop diyorum. Bakalım. Buradan. Oo, görüyorsunuz dostlar. Çok harika. Oldukça güzel bir görselliği var. Evet dostlar, şu anda yine boşluktaki köprüden aşağı doğru iniyorum. Ne kadar ilginç bir yer. Hep beraber gördük. Biraz da aşağıları dolaşalım. Bakalım Externsteine bölgesinin aşağıları ne durumdaymış acaba? Ay. Evet, kayaları görüyorsunuz dokuna dokuna. Kayaların enerjisini hissede hissede aşağılara doğru iniyorum. Burası için çok hikayeler anlatılıyor. Bazıları diyor burada eskiden devler yaşamış. Tabii bu bir masal. Hristiyanlar için kutsal bir yermiş. Eski pagan zamanında da burada ayinler, partiler yapılıyormuş. Evet, biraz önce o köprüden geçip 40 metre yükseklikte olan o kayanın üzerinde bir şeyler anlatmıştım sizlere. Görüyorsunuz. Oldukça etkileyici bir doğal oluşum.
Evet dostlar, çok romantik bir yol üzerindeyim şu anda. Geldiğimizde otlar yemyeşildi ve kuzeydeydi güneş. Kömür deposu boşaldı işte, mama sonbahar geldi yollarda olmak şimdi. Evet dostlar, bu güzel şarkı bizi nereye getirdi görüyorsunuz. Ne güzeldir yollarda olmak şimdi. Hey dostlar be, ben Hakuji. Externsteine bölgesi oldukça geniş bir alanı kaplıyor. Tabi ormanın içindeyiz şu anda. Zaten bu bölge Teutoburger ormanlarının içinde yer alıyor. Hey be dostlar, işte yine bir güzel yeri daha yaşamış bulunduk. Artık bir dahaki sefere görüşmek üzere. Gönüllerinizden sevgiyle öpüyorum. Sağlıklı ve de neşeli kalın.